Simav'dan öne çıkan haberlerle karşınızdayız. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanı Kaymakam Yüksel Ünal, geçen yıl ilçede yaşayan on bin yedi yüz elli dört muhtaç vatandaşa bir buçuk milyon lira dolayında ayni ve nakdi yardımda bulunduklarını bildirdi. Yoksul ve dar gelirli ailelerin titiz araştırmalar sonucu belirlendiğine vurgu yapan Vakıf Başkanı Kaymakam Ünal, yardımların sağlık başta olmak üzere eğitim, özel amaçlı yardımlar, aile yardımı, mesleki eğitim ve istihdama yönelik projeleri kapsadığını, özürlü vatandaşların unutulmadığını kaydetti. Eşi vefat eden kadınlara yönelik iki yüz seksen kişiye aylık iki yüz ellişer lira maaş bağlandığını ifade eden Kaymakam Ünal, bireysel gelir getirici projeler kapsamında üç aileye iş yeri, beş aileye de soğuk sera kurmaları için destek verildiğini kaydetti. Yoksul yirmi dört vatandaşın barınma sorununun çözümünün yanı sıra ilçede ihtiyaç hissedilen iki yüzer kişilik iki ortaöğretim öğrenci yurdu yapımı için hazırlanan projelerin Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü tarafından onaylandığını ifade eden Kaymakam Ünal, yoksul vatandaşların barınması için beş yüz elli üç bin iki yüz altmış lira yurt projesi içinde dört milyon liralık ödeneğin bütçeden ayrılmasının sevincin, sevindirici olduğunu kaydetti. Kaymakam Ünal ayrıca iki bin on iki yılında başarılı bir performans sergileyen Vakıf Mütevelli Heyeti üyelerine desteklerinden dolayı teşekkür etti.